BRADOST İNATOĞLU ile asfalt üretimi üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Efendim yol demek, ulaşım demek, ulaşımsa medeniyet demek. Bizler de bugün ulaşımın en önemli katmanlarından birini oluşturan asfalt üretimini konuşacağız. Bunun için de yanımızda BRADOST İNATOĞLU var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle şehrimize.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Bizleri ağırladığınız için, kapılarınızı açtığınız için çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Sizleri biraz yakından tanıyalım, ardından sohbetimize devam edelim.
Tabii, ben BRADOST İNATOĞLU, inşaat mühendisiyim. MEDİKENT İnşaat'ın kurucu üyelerindenim, 3 kurucu üyeyiz biz. İki inşaat mühendisi olarak ve bir de inşaat mühendislerinin kardeşi olarak kuruldu bu şirket. En baştaki faaliyetlerimiz direkt devlet ihalesi. Daha asfalt bu kadar yoğundayken kil taşı yolla başladık. Ondan sonra devlet ihalesi kapsamında üst yapı ve altyapı olarak devam ettik. Yaklaşık 3-4 yıldır da bir asfalt üretimi ve asfalt serme işi, sıkıştırma, yol yapım işlerini yapmaktayız. MEDİKENT İnşaat olarak Türkiye'nin çoğu ilinde faaliyet göstermekteyiz ama bu son bir yıldır genelde deprem bölgelerinde faaliyet gösteriyoruz. Elazığ olsun, daha sonrasında İzmir'de olan üzücü depremden sonra İzmir bölgesinde konutların yol yapımları olsun. Gaziantep merkezli bir firma olmamıza rağmen ama Türkiye geneli bir çalışma sağlıyoruz.
Evet.
Şu anda da Hatay'ın Hassa bölgesinde bir asfalt üretim tesisimiz var. Üretiminden son aşamasına kadar her şeyini yapıyoruz. Serme ekiplerimiz, sıkıştırma ekiplerimiz, üretim ekiplerimiz, iş makine parkımız, her şey tam donanımlı bir şekilde var.
Evet.
Sadece asfalt kısmı da değil, asfalta kadar olan aşamadaki tüm makinelerimiz de var. Eskavatörü, loderi, graderi, silindiri, her şeyimiz var. A'dan alıyoruz, Z'ye kadar her şeyini yapıyoruz bu konuda.
Evet. Projenin aslında başından sonuna kadar, yani hem altyapı hem üst yapı olarak tamamlayan bir firmasınız.
Evet, aynen öyle.
Çünkü mühendislerin aslında oluşturmuş olduğu da bir bünye burası.
Evet, bizim ayrıcalığımız biz direkt teknik olarak A'dan Z'ye her şeyimize. Tabii ki diğer firmaların da teknik şeyleri var ama bizim kurucu üyelerimizin de mühendis olmasının avantajı o.
Evet.
Teknik olarak her aşamada hesaplamalarından kitaplamalarına hem halkımızın hem devletimizin menfaatine olacak şekilde hesaplamalarımızı yapıp o şekilde çalışıyoruz.
Gaziantep'tesiniz ama galiba şimdi asfalt hassas bir madde olduğu için bazı yerlere üretim yerleri de kurmak zorunda kaldınız zannediyorum.
Evet. Asfaltının şöyle kısaca bir bilgi vermek gerekirse 150-180 derece sıcaklıklarla kamyon kasalarına veya tır kasalarına boşaldığı için sağlıklı bir serim yapabilmemiz için asfaltın soğumaması gerekiyor. Yani minimum 120-130 derecelerde bir serim aşamasına geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu yüzden de maksimum nakliye mesafelerinin 80 ile 90 kilometre ve bunlar maksimum olması gerektiği için genelde iş yapılacak alanlara yakın daha çok 15-20 kilometrelere düşürüyoruz ki daha güzel bir işçilik, daha güzel bir hizmet verebilmek için.
Peki asfaltta kaliteyi konuşmamız gerekir mi?
Tabii ki gerekir. Asfalt içerisinde kullandığımız agrega dediğimiz halk tabiriyle çakıl kum malzemesinin kaliteli olması gerekiyor. İçine kullandığımız, tabii bunlar zaten devlet kontrolü altında olan bitüm dediğimiz daha yoğun petrol malzemeleri, onların kaliteli olması gerekiyor. Tek elden çıkması gerekiyor. Bunların karışım aşamasında oranları var. O oranları düzgün bir şekilde tutturulması gerekiyor. O oranlarda bir sapma olduğu zaman asfaltın üzerine deformasyonlar, işte bu yollarda gördüğümüz asfalt sökülme olayları çok fazla yaşanıyor. Sadece bunun üst tabakası da değil. Hani bu sadece üstü makyaj, bunun bir de alt tarafının da düzgünce hazırlanması gerekiyor. Oynayan bir zemin olmayacak ki asfalt çökmesin ve uzun ömürlü olsun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün önemli bir konuyu masaya yatırmış olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda BRADOST İNATOĞLU'na teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.